Merhabalar, ben gelişimsel pediatri uzmanı Doktor Umut Durak. Bu konuda net sınırlarınızın, kurallarınızın olması çocuklara tutarlı yaklaşım açısından çok önemli. Mutlaka ekran süresini belirleyin. 3 yaş altı hiçbir zaman ekran açılmasını önermiyoruz. İkincisi, alternatif aktiviteler çocuklarınıza sunarsanız ekranı daha az arayacaklardır. Beraber resim yapma, kart oyunları oynama, kitap okuma gibi. Ailece ekransız zamanlar planlayın. Doğa yürüyüşleri, beraber yapılan etkinlikler bu konuda çok önemli. Ve bunları yaparken çocuklar bizim aynamızdır. Onlara karşı ne kadar rol model olabilirsek onlar da bizi taklit edecektir. Kendi ekran süremizi de kısıtlamamız çocuklara çok iyi bir örnek olacaktır. Ve en önemlisi, en son yapılan şeylerden bir tanesi, sık görüyoruz. Ekranın ödül olarak kullanmamak. Şunu yaparsan şu kadar süre tablet vereceğim, bu kadar süre telefon vereceğim. Kendimizle çelişmiş oluyoruz. Ödül olarak daha faydalı, daha güzel şeyleri, çocuklara cazip gelen şeyleri bulabiliriz. Teşekkürler.